Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta efsane videolarla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak, hayatta kalalım.
Var yani. Tuvaleti falan yok ya.
Bugün arkadaşlar abone olmayı unutmayın. O daha fazla böyle hayatta kalma videoları istiyorsanız abone olmayı şeyini kesinlikle unutmayın. Bu videoya yirmi milyon like gelirse güzel olur, yirmi milyon like. Bunları patlatın arkadaşlar, patlatın, ben de giriyorum o zaman. Harici.
Şu işe başlayayım da burayı da alırım yani. Burası da çok büyük bir yere benziyor böyle.
Giyim. Ya arkadaşlar ben farklı bir tane Minecraft'ta oynuyorum. Minecraft deneme sürümünde.
Adımı
Yani ben de oynuyorum işte. Ay, yaratıcılık için o kadar fazla şey ya.
evi girmeyin.
Çok kolay mod.
Yaptım tabelamı da. Neyse evime gidip yatıp uyuyayım ya. Bak şurada oturayım şöyle biraz.
Tohumlar için bambaşka bir şey yazdım.
Aa, bak ben burada uyuyabilirim. Çok rahatmış
Hadi o zaman arkadaşlar hayatta kalmak için dünyamıza girelim.
Bilgisayar da var yani.
Size de ben dünyaya girmeden evvel abone olmayı unutmayın.
Yani haberlerde izleyeceğim zaman, televizyon izleyeceğim zaman bilgisayar
Tamam mı arkadaşlar? Hepinize bildirimleri ve aboneleri bekliyorum. O zaman biz de doğru Minecraft'ta kendimizi sapı abi.
neyse.
<sighs> Daha yeni uyandım arkadaşlar. Saat şu an dokuz.
Gitmek istiyorum.
Sabah dokuz.
Gerçekten bugün burada hiç uyuyamadım. Belim ağrıdı. Neyse şu bilgisayarı biraz kullanayım.
Hadi bakalım. Şimdi bir köy bulacağız arkadaşlar. O köyde hayatta kalacağız.
Neyse.
Ama çok farklı bir yerde doğduk.
Bilgisayara da
Şimdi arkadaşlar biraz odun kıracağım. O odunlarla ev yapacağım. Beyaz odunlar var mesela, onlarla güzel bir ev yapacağım. Kas kas kas. Mesela odun kıracağız arkadaşlar diyelim. Biz buradan odun kıracağız. Çok fazla odun kıralım ki arkadaşlar. Yani çok fazla şeyimiz olabilsin. Yani ev de yapabilirim. Kocaman bir ev yapmak istiyorum ya. Belki köyde olabilir. Köyde yaparız. Ama bilmiyorum daha, inşallah yaparız. Hadi sen de gel. Hadi arkadaşlar sizler, sizler video beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın Ninja Ailesi. Hepinizin yorumlarınızı teker teker okuyacağım. Hatta Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Facebook, Instagram, TikTok. Onlardan beni takip etmeyi ama kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bloğu da kıracağım. Arkadaşlar fazla olursa. Bunlarla arkadaşlar crafting table yapacağız.
Ya şimdi o köylü olsaydı
Bunlarla crafting yapacağız arkadaşlar.
yani.
Nasıl bir crafting Table.
Aa, arabam geldi sonunda ya. Neyse şu arabamı tur atayım ya.
Tamam, bir anda şöyle biz hemencik başlayalım.
Evet, arabamı bindim şimdi. Evet, arabam çok iyi ya. Arabam baksanıza.
Bunları crafting table için arkadaşlar blok yazdım, blok.
Biraz arabamla tur atayım ya. Şöyle çıkayım. Parka falan gideyim.
Arkadaşlar bildiğiniz şey yazdım, bize blok yazdım.
Parkta biraz şey alayım. Biraz dolaşayım böyle. Sonra iş aramaya giderim.
Dört tane blok. Bir de şimdi bunları da crafting table'a çevireceğim.
Ama arabam biraz yavaş. Neyse sıkıntı değil ya. Böyle giderim ben. Arabam olması yani.
İşte crafting yaptık bir tane arkadaşlar.
Neyse şöyle gideyim parka.
Arkadaşlar size Blaze Azman'ın kanalından da açıklama kısmından da uğraşabilirsiniz.
Arabam biraz yavaş Böyle iş bulduğumda kendime yeni bir araba alırım ama ya araba araba.
Onun güzel videoları var. Neyse. Biraz domuz avlamalıyız.
Parka da geldim.
Haydi bismillah. Hadi geber lan, geber lan, geber lan.
Şöyle park edeyim.
Geber.
Ee, bir dakika şöyle gideyim.
Biraz yemek toplayalım.
Yani arabamı şuraya park
Domuzları avlayacağım. Gel, gel lan buraya.
Ya.
Gel, gel, gel. Bunların doyması için bir de bunları yazdım.
Tamamdır, arabamı park ettim. Vallahi çok güzel ya.
Tavuk da avlayalım, tavuk. Geber lan.
Benzin de dolu getirmiş vallahi çok güzel araba.
Neyse kaçtı ya. Neyse biraz daha odun kazalım. Acil acil. Odun kazmalıyız. Akşam olmadan hemencik işimizi gücümüzü yapalım.
Bir dakika, burası nasıl?
Dur biraz yemek alalım. Oğlum keşke yaratıcı modda olsaydı da ondan da yemek alsaydım ya.
Buraya geleceğim hatırlıyorum böyle baksana burası.
Neyse. Bizim beyaz odunları kazmalıyız arkadaşlar. Kır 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 kır. Hadi arkadaşlar haydi. En fazla böyle modlu Minecraft'ta hayatta kalmamı istiyorsanız abone olmayı kesinlikle unutmayın ailesi.
Abartmaya gerek yok.
Hepinizin yorumlarınızı okuyacağım. Ve daha fazla böyle seriye gelirse Minecraft'ta çekmeye devam edeceğim abi.
Şelale.
Yani sabah dokuzda bunu çekme sebebim çok işinizi alacak yani bu videolar. Açısından bunun çekmesi var da konuşması var Allah.
Abi adamın evine bakın ya.
Tamam.
Neyse.
Şimdi gidelim.
Yoksa başıma dert alırım.
Bir de crafting'den başka şeyler de yapabiliriz.
Aa bak burası güzel parkur yapıyor.
Kılıç da yapabiliriz.
Neyse.
Neyse.
Tamam, parkur yapmak istediğim yer.
Şunları bloğa çevirelim.
Aa bak burada yüzebiliyorsun da.
Bunların bazılarıyla ev yaparım. Yani craft onunla bir de sopa almamız lazım arkadaşlar.
Neyse güzel ya. Güzel. Şöyle eve girip iş arayayım ya.
Sopa nasıl alacağız? Sopa.
Çok ihtiyacım var.
Sopa.
Para kazanmam gerekiyor. Böyle yaşayamam ki.
Şimdi her sopa bir tane.
Şöyle otele geri döneyim, arabamı Yok ya.
Bununla kılıç yapabiliriz aslında. Dur, tatlı kılıç yapalım. Ama tatlı kılıcın da hemencik gücü bitiyor.
İş bulmaya çalışayım. Şöyle bakayım tabela falan var.
Neyse. Bizi ilgilendirmez.
Buralarda tabela yok.
Tamam, kılıcı yaptık.
Buralarda da yok böyle tabela.
Artık kimse bana bulaşamaz.
Bir dakika.
Zombi zaten yok ki, ben çok kolay moda aldım bunu.
Biraz daha şuraya gidelim ya. Şöyle güzel
Zaten çok kolay modda hiçbir zombi bana yaklaşamaz.
Bir dakika, bir dakika. Şunu alayım ya.
Gördüğünüz gibi artık bir kılıcım oldu. E keşke elmas olsak ya.
Abi niye bunlar yok?
Ama elmas istiyordum. Hatta aa, dur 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 taş kazabilirsek belki onlarla belki kendime bir taştan kılıç yaparım.
Ya bu ne ya? Az kalsın gideceğim böyle. Sonra suç benim olacak. Bir dakika.
Neyse.
Beyefendi bir dakika.
Kendime bir kazma yapalım. Kazma yapayım kendime.
Aa bak burada bir tabela var. Bir dakika, arabamı şurada bırakayım.
Kazma yapayım.
Zaten kimse geçmiyor arabayla.
Oğlum.
Burada Kim araba?
Oğlum kazma yapayım şuradan hemen.
İşçi aranıyor demiş. Abi işimi buldum sonuç, sonunda bir bakalım.
Kapı da yapayım.
Merhaba ya, ben iş arıyorum da siz galiba iş, yani bana iş vereceksiniz değil mi?
Birkaç tane işte.
Evet, sana iş vereceğim. Sandıktaki e, çiçekleri etrafa böyle istediğin gibi diz.
Sandık da yapalım ha.
E, sana bir sürü elmas vereceğim istersen. Neyse işe şimdiden başla.
Da şu demirleri de kazabilirsem arkadaşlar.
Geriye kalan tüm çiçekleri sandığa koyarsın.
Kendi eşyalarımıza kavuşuruz.
Hadi başarılar dilerim.
Hadi bakalım, hayırlı çağlar dilem. Hadi bakalım.
Şunları alayım da hemen evime Burada da bir sürü var.
Taşlardan birisini kazalım. Çünkü onlarla arkadaşlar benim sebebim taşlar kılıç yapmak.
Aynı şunları alayım.
Taştan kılıç hiç kırılmaz bir şey yani, sapasağlam bir
Şöyle. Şöyle. Şuraya koyalım. Tamam. Şuraya da üç tane bundan.
Lan gel lan buraya. Lan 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 lan.
Tamam.
Oğlum boğulursam vallahi bütün eşyalarımı kaybederim. Tamam, altı tane taş topladım. Şimdi bunlarla bu crafting table'la kendime bir kılıç yapacağım. Artık kılıç zamanı geldi.
Şimdi buraya üç tane kumdan.
İşte arkadaşlar artık herkesi kesebileceğim kılıçla. Maden de arayabiliriz aslında ama maden de kayboluruz diye o yüzden yapmayacağım öyle bir şey. Şimdi kendimize bir köy bulmalıyız. Dur dur. Kaçıyor kaçıyor. Neyse kaçsın gitsin. Daha sonra avlarız. Artık arkadaşlar kendimize bir ev yapma zamanı geldi değil mi arkadaşlar? Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Hangi şey hoşunuza gittiyse köy yapabilir miyim, yapayım mı? Lütfen yorumlara yazın. Ben aslında tepe evi yapacağım arkadaşlar. Tepe evi için bayağı bir odun kazmamız lazım. Hızlıca başlayalım.
Buraya da aynı şekilde koyalım biraz. Bak tamam.
Tam tamına iki tane odun kazdım. Şu odunu da kaz.
Arka bahçeye bunlardan koymak iyi olur.
Tamam. Biraz daha blok oluşturalım arkadaşlar.
Ben şundan da koyacağım ya. Şurada çok güzel bir tane çiçek.
Bir de yedi, bir de yedi tane blok, hadi bakalım. Bir tane yere evimizi yapma zamanı geldi. Bu kocaman bir ev istiyorum abi.
Gel bakalım abi, süper olacak ya. Bir sürü para kazanacağım bu işten ya.
Ulan gitti.
Neyse şunları da koyayım.
Neyse böyle bir ev yapalım ya.
Arkadaşlar çok iyi ya. Bu iş gerçekten de kolaymış ve yani kazandığım para fazla gerçekten.
Belki odun yetmezse arkadaşlar ben de tekrardan yaparım. Ha, şuraya da bir tane kapı olsun kapı.
Ve bana
Yavaş yavaş da akşam olmak üzere.
üç tane elmas veriyor.
O yüzden hemencik evimizi yapalım. Burada böyle Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Da koyayım. Tamamdır. Abi çok güzel oldu. Baksanıza şuraya ya.
Biraz da kum toplamam lazım arkadaşlar. Biraz da kum toplayayım ki arkadaşlar. Onlarla da cam yapacağım.
Ya şöyle size koyayım. Aa bir dakika, bunlar bir dakika Hanımefendi size kızacak ya.
Ha, iki tane topladık işte. Bunlar bize yeter.
Tamam.
Aha birlik de var lan. Heh.
Evet hanımefendi, paramı alabilir miyim? Tamamdır. Paranı biraz fazla vereceğim. İhtiyacına yarar umarım. Aa, çok teşekkür ederim.
Burası arkadaşlar bildiğiniz gibi böyle. Buraya da böyle cam böyle bloklar koyacağım.
Baksanıza bir sürü tamamdır. Şimdi evime gideyim de şu arabama araba
Buraya da artık bir tane ocak yaptığımızda arkadaşlar artık onunla bir şey yaparız neyse.
şöyle. Ben ev değiştirmek istiyorum ya. Şu anki evimden memnun değilim pek. Ya yatağı bile yok evin, tuvaleti bile yok.
Ama arkadaşlar bu blok yetmez.
Yani sonunda güzel bir ev alacağım kendime.
Biraz daha taş kırmam lazım.
Bir dakika şöyle.
Şu tahta kazmayı alayım. Bu tahta kazmadan da nefret ediyoruz.
Şöyle bırakayım, tamam.
O orada kalsın. Ben de şuradan biraz taş toplayayım.
Şimdi parka arabamı park edeyim şöyle.
Daha çok taş ihtiyacımız var.
Bir de e, umarım yani her zaman benim için olacak.
Bu kamerayı şöyle koyalım. Heh tamam.
Bu işi bitirdim tamam.
Biraz taş toplayalım abi.
Daha gelmem buraya. Başka bir iş arayacağım ama kalıcı bir iş olsun böyle. Hep gel gelebileceğim bir iş olsun da.
Tamam. sekiz tane taş topladım.
Arabamı.
Tamam yeter. Dur biraz koyun alayım. Heh tamam.
Tamam.
Tamam, olacağımızın gücünü, ailemizin gücünü gösterdim Allah'tan.
Araba akşam oluyor yavaş yavaş.
Neyse olmaz. Akşam kararıyor. Olan karanlık çöküyor. Allah kahretsin. Gece bitiyor.
Hanımefendi merhaba.
Gece bit gündüz bitiyor hemencik.
Ee, ben şimdi... Aa, hanımefendi ya. Hanımefendi merhaba. Ben şimdi e, şu yüz elli elmaslık evden alacağım.
Şu
Çünkü yani benim aldığım evde çok güzel şeyler yok.
umarım yeter. Heh, işte ocak.
Ben buraya
Bunlarla cam yapacağım arkadaşlar bununla.
şöyle. Hatta şu kadar.
Hatta dur şimdi yapayım da.
Tamamdır. E, elması koydum. Şimdi evime geçeyim.
Aa, yakıt için ne yapmalıyım?
Tamam, altmış dört elmas bana yeter. Zaten yeni Abi çok güzel ya.
Arkadaşlar olamaz.
Tamam.
Kahretsin, ne yapacağız? Ne toplayabilirim?
Eşyalarımı lan yanlışlıkla buraya koydum ya.
Aslında demir toplamam gerekiyor.
Tamam. Abi
Olamaz. Hemen madene girmeliyim arkadaşlar. Maden, maden.
evime gideyim de evimdeki eşyaları
Demir lazım bize. Ama baş yavaş daha kararıyor. Neyse ya. Ama bunda da sabah yapamayız ki arkadaşlar. Çünkü aslında bu normal Minecraft değil arkadaşlar. Bu deneme sürümü.
biraz işte
Bu deneme sürümlü bir oyun.
tamam.
O yüzden mecburuz. Bir tane demir bulayım. Onlarla artık nugget'ı yaparız neyse. Oğlum önümü göremiyorum ya. Neyse ya, hızlıca yardım azayım da. Demir bulabilecek miyim ya?
Tamam. üç, iki, bir, evime girdim.
Oğlum.
Oha! Arkadaşlar evime bakın.
Adamlara bak, gerizekalı mıyız oğlum biz?
Yeni evim çok güzel. Burada bir televizyonu var.
Oğlum.
Burada bir sürü çamaşır makinesi var. Yemek var. Hatta şu yemekleri şöyle koyayım.
Salak mısın ya? Arkadaşlar çok güzel ya.
Neyse bir tane boşluk bulursam arkadaşlar.
Şu eve baksanıza ya.
Onun da bir sürü şey vardı neyse. <gasps> Şaka yaptım, kömür. Kömür yazdım.
Arkadaşlar
<gasps> Oğlum çok uğraştırıyoruz ya. Evden bayağı uzaklaşacağız ama neyse diyorum.
İnterneti bile var. Bu üst katta ne var abi?
Oğlum kömür lazım bize.
Aa, burada bir tane daha yatak var. Burada tuvalet var.
Kömür, kömür, kömür. Ah tamam, kömürler.
Abi çok güzel ya. Yeni evim çok güzel. Var ya çok mutluyum artık ya. Çok güzel bir evim var. Baksanıza arkadaşlar.
En önemli maden. Abi nereye düştük ya?
Dur biraz televizyon. Aa bak bu diziyi hiç görmedim.
Neyse.
Artık televizyonda yeni diziler takip edebilirim.
Çıkalım şuradan da hemen eve gideyim. Abi
Neyse. Televizyonu kapatayım da.
kır şunu.
Televizyonu da kapatayım. Bir açık bırakmış televizyonu. Neyse.
Hemen çık.
Yatacağım uyusam iyi olur. Şu ışıkları kapatayım da.
O tır sesi ne ya? Sanki otoyoldaki tırlar gibi, neyse. Neyse arkadaşlar biz hemencik Minecraft'ta işimizi halledeceğiz.
Çok fazla elektrik
He, şimdi buradan ta eve gitmeye çalışacağım. Oğlum bayağı tepede çıktık ya. Yerimi bile kaybedebilirim. Ha tamam oradaymış. Hemencik evime doğru gideyim.
Ya. Aa bak ne buldum buldum.
Aa orada da bir sürü şey var. Öl lan.
Bugün büyük hayallerim var.
Öl lan. Heh.
Ben bugün YouTuber olacağım. Ve buna karar verdim.
Evet şimdi elde kılıcımızla doğru şuradan gidelim.
Karar verdim. Videoya gerek yok ya. Sabah kahvaltı
Allah var ama. İki tane kömür topladım. Bir de iki tane kumum da var.
hemen
Bunlar bize yeter.
kanal kurmam gerek falan.
Evimi daha yapmaya devam edeyim en iyisi.
Biraz çalış. Tamam kapat.
Daha çok işimiz var Minecraft'ta.
Şimdi bir tane video çekelim. Evet arkadaşlar, bugün Muhittin Köylü'den e, görev alacağız ve Muhittin Köylü'nün görevlerini tamamlayacağız.
Hadi bakalım.
Ondan da para alacağız.
Umarım olur. Ah oldu.
Derseniz videoya başlayalım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oluyor ya. Oley be.
Ben dışarı çıkayım biraz dolaşayım.
Umarım camlarımız olacak mı?
Böyle yanıma bir şey almak istemiyorum çok.
Aha bir tane oldu. Arkadaşlar bir tane oldu.
Çok sevdim. Merhaba.
Ama senin değil zaten. Umarım güzel bir video olur.
Güzel bir güne benziyor. Güzel.
Tamam arkadaşlar camımız kesinlikle kesinlikle oldu. Ateş yansın.
Abi bu arabalardan çok istiyorum ya.
Tamamdır. Biz o zamana kadar bu camlarımızı yerleştirelim. Bir tanesi buraya, bir da buraya koyalım. İşte oldu. Öbürkü bölümde arkadaşlar bu evi yapmaya çalışacağız. Siz de daha fazla böyle Minecraft videoları istiyorsanız yazın, tamam mı? Durmadan çekiyorum zaten Minecraft. Her gün gelecek. Burasında da arkadaşlar öbürkü bölümde de üçüncü bölümünde de buraya balkon yapacağız. Hatta ben yarısını yapayım.
Şu arabalar.
Bir dakika ya, ben bir şey denemek istiyorum. Ben arabacıya gitsem acaba bana araba verir mi?
İlla zaten böyle bir şey olur.
Ama neyse yok.
Üst katı da olacak arkadaşlar bu evin.
Şu arabaları değil de çıkayım biraz dolaşmaya.
Kapı da koyayım. Zaten bir tane kapım kaldı ya.
Çarpmayayım arabayı da.
Neyse üst kata da bir tane cam koyacağız. Neyse abone olmayı unutmayın gençler.
Çarptım biraz.
Daha fazla böyle Minecraft için yazın, tamam mı? Sizin hayalinizi gerçekleştireceğim.
Oha.
Hadi o zaman videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı kesinlikle unutmayın. O zaman.